T V Bolu nokta com.
Abat istifa etmiş. Şimdi o istifaya geleceğim ama önce şunları söyleyeyim. Boluspor kimsenin şahsi takımı değil. Boluspor'un sahibi tüm Bolu halkıdır. Boluspor'un sahibi Boluspor'un yıllarca çilesini çekmiş, kötü günlerinde hiçbir zaman sırtını dönüp gitmemiş şanlı Boluspor taraftarıdır. Kimdir? Yarenlerdir. Kimdir? Cadde on dörttür. Kimdir? Benim de, benim de içinden geldiğim Konaklı gençlerdir. Kimdir? Yuni Yarenlerdir. Dolayısıyla hiçbir zaman bu takım sahipsiz kalmaz. Bu haber alındıktan sonra kulüp başkanlarımızın, geçmişte görev yapan kulüp başkanlarımızın, yöneticilerimizin çok büyük kısmı beni aradılar. Dediler ki, başkanım biz bu takıma her şartta sahip çıkmaya devam edeceğiz. Bu takımın kümede kalması için herkes üzerine düşeni yapacak mesajını verdiler. Bu takım arkadaşlar ligde kalmak için terinin son damlasına kadar mücadele edecek. Şu anda bir yönetim krizi ile karşı karşıyayız. Kaybedecek beş dakikamız bile yok. O yüzden ben belediye başkanı olarak Boluspor Yönetim Kurulu üyelerini Boluspor tesislerinde derhal istişare yapmak üzere toplantıya davet ettim. Bu akşam yirmi otuzda iftardan sonra toplantımızı gerçekleştireceğiz. Gelinen noktada ben yönetim kurulu üyelerinin başkan gibi bu zor günlerde çekip gideceğini düşünmüyorum. Onlar kalacaklar. Birçoğuyla da ben ve arkadaşlarım telefonla görüştük. Ve yönetim kurulu bu akşam bu son dört maçı idare edecek ve kulübün başarılı olması için elinden geleni yapacak bir başkan seçecek. Biz de bütün Bolu halkı olarak, ben Bolu Belediye Başkanı olarak, ilimizin Sayın Valisi, ilimizde siyaset yapan seçilmiş yöneticiler, ilimizdeki bürokratlarımız, ben hiç kuşku duymuyorum ki üzerine düşeni fazlasıyla yapacaklar. Yapmak zorundalar.
Bu Bolu'ya olan borcumuz. Ben böyle değerlendiriyorum. Akşam da yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımızla dediğim gibi ivedi bir şekilde bir araya gelip geldiğimiz noktada elimizi kolumuzu bağlayıp oturacak durumda olmadığımızı konuşacağız ve gereğini yapacağız. Arkadaşlar, Boluspor Başkanı'nın istifa dilekçesini okudum. Bu beni son yıllarda en çok üzen dilekçe. Ne diyor? Boluspor Kulübü'ne taahhütler yerine gelmemiş. Şunu samimiyetle söylüyorum, yani tüm kamuoyuna söylüyorum. Arkadaşlar, her şey bir tarafa. Belediye çalışmalarında ne kadar başarılıyız değiliz. Onun kararını vakti gelince halk verecek ama şu konuda mütevazi davranmayacağım. Gelmiş geçmiş belediye başkanları arasında gerçekten diğer başkanlarımıza da saygı duyuyorum. Onlar da Boluspor'u çok seviyorlar ama ben Boluspor'un taraftarı olan ilk belediye başkanıyım. Taraftarlıktan geldim ben buraya. Top toplayıcı çocuktum ben zamanında. Ağaç tepelerinde maç izleyen biriydim. Dolayısıyla Boluspor'un şu anki hali en fazla beni üzüyor. Biz başkan yola çıkarken takım sahipsiz kalmasın, tecrübeli bir isim gelsin düşüncesiyle Sayın Başkan'a bu teklifi götürdük. Sen üstlen dedik. Biz de arkanda duracağız dedik. Ve yönetim olarak alacağınız kararlara karışmayacağız dedik. Ekonomik olarak kulübün desteklenmesi için her şeyi yapacağız dedik. Ve bu kapsamda yirmi küsur yıldır kulüp biliyorsunuz isim hakkı olmadan yoluna devam ediyordu. İlimizde faaliyette bulunan en büyük sanayi kuruluşlarından Beypiliç A Ş Boluspor'a isim sponsoru oldu. Bizim ricamız üzerine, bizim ısrarımız üzerine bu yapıldı. Yine uzun yıllardır Gölcük'ün gelirlerinin Boluspor'a kazandırılması konuşuluyordu, verilmiyordu. Biz ne yaptık? Onu aldık. Önemli bir gelir kaynağını Boluspor'a verdik bu dönem, biliyorsunuz. Sponsorları, iş adamlarını, fabrika sahiplerini, firmaları tek tek ziyaret ettim ben. İlk sene Vali Bey sağ olsun ve Ticaret Odası Başkanımız da. İkinci sezon ben bazen kulüp başkanıyla bazen de kendim gitmek suretiyle Boluspor'a destek verebilecek olan herkesin desteğini aldık. Maddi desteğini aldık.
Onun dışında birçok esnafı tek tek biz aradık. Hatta bu yüzden esnafı tehdit etti lafını bile çıkarttılar. Boluspor'a katkı istedik diye. Sağ olsun Bolu'daki iş adamlarımız, Bolu dışından iş adamlarımız bizleri kırmadılar. Bizlerin ricası üzerine kulübe önemli katkılarda bulundular. O yüzden biz bırakın verdiğimiz taahhütleri yerine getirmemeyi, verdiğimiz sözlerin çok daha üzerinde katkının Boluspor'un kasasına girmesine sağladık. Bundan dolayı da soruşturma geçiren tek başkan benim. Biz burada kendi ikbalimizi düşünmeden gayet iyi niyetli bir şekilde adeta kulüp başkanı gibi bu takıma yardımcı olduk. Ha bunu yaparken de şunu söylemedik hiçbir zaman. Ben ne Sayın Necip Çarıkçı'ya ne de Sayın Abdullah ABAT'a hiç müdahale etmedim. Ve yönetimine. Bunu yönetim kurulu üyeleri bilir. Bir tek yönetim kurulu toplantısına katılmadım ben. Şu futbolcuyu alın, bu futbolcuyu almayın demedim. Şu hoca ile çalışın, bu hoca ile çalışmayın da demedim. Boluspor'a kendi cebinden, kendi cebinden üç sezon boyunca, her sezon birer kez olmak üzere kendi cebinden prim veren tek belediye başkanı oldu. Ama bu şu demek değil arkadaşlar. Ben kulüp başkanı değilim. Yasa gereği olabilir. Böyle bir yasa olmasa, bunu açıkça engelleyen bir yasa olmasa zaten hiç görevden de kaçmam. Çıkar kulüp başkanını da üstlenirim. Ama dediğim gibi bu kulüp Bolu Belediye Başkanı'nın kulübü değil. Bu kulüp Tanju Özcan'ın kulübü değil. Bu kulüp bütün Bolu'nun kulübü. Bu takım bütün Bolu'nun takımı. Taraftarların takımı. Bu şehirde yaşayan herkesin takımı. Ve benim anlayışımda şu yok. Efendim, iyi günlerde ben başkan olayım, kötü günlerde şapkamı alıp gideyim. Ben bu anlayışı kabul etmiyorum. Gemiyi en son kaptan terk eder. Bizim bu anlayışımız var. Dolayısıyla ben Abdullah Abat kardeşimizin, arkadaşımızın bu yaptığını Bolu'luların hiçbir zaman affetmeyeceğini düşünüyorum.
Benim de kendisinde bir hakkım varsa o hakkımı helal etmiyorum kendisine. Tabii kulübümüze geçmişte emek veren değerli başkanlarımız Sayın Necip Çarıkçı, Sayın Savaş Abak, Sayın Emin Semercioğlu, Sayın Yener Bardakçıoğlu, Sayın Mehmet İnceayan, ne kadar eski başkanımız ve onlarla birlikte çalışmış yöneticimiz varsa onlara da şu çağrıda bulunmak istiyorum. Sizler Boluspor'u seviyorsunuz. En az benim kadar seviyorsunuz. Ben bunu biliyorum. Dolayısıyla gün birlik olma günü. Gün kucaklaşma günü. Gün hep birlikte Boluspor'a sarılma günü. Şurada kaldı dört maçımız. Herkes, ben de dahil, gücü nispetinde maddi manevi her türlü fedakarlığı yapacak, bunu biliyorum. Manevi olarak tribünde yerini alarak kalan iki maçımızda, evimizdeki iki maçımızda Boluspor'a olan borcunu ödeyecek. Ben eski başkanlarımızın da yöneticilerin de bu sorumluluktan kaçacaklarını düşünmüyorum. Yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımızın bir kısmıyla ben konuştum, bir kısmıyla arkadaşlarımız konuştu. An itibarıyla Boluspor Başkanı'ndan başka istifa eden yönetici yok. Ve konuştuğum yöneticiler bana şunu söylüyor. Bugünlerde yönetim kurulundan istifa etmek benim kitabımda yazmaz. Bu Boluspor'a ihanet etmektir. O yüzden ben etmeyeceğim diyor arkadaşlarımız, sağ olsunlar.
T V Bolu nokta com.